dokuz Haziran Pazartesi iki bin yirmi beş Burç Yorumları. Sevgili Koç, bugün enerjiniz oldukça yüksek ve bu durum çevrenizdekileri de etkileyebilir. Yapmak istediğiniz işlerde kararlılığınız sayesinde başarılı sonuçlar elde edebilirsiniz. Aşk hayatınızdaki gerginlikler, iletişiminizi güçlendirdikçe azalacak günü. Sevgilinizle veya partnerinizle açık ve samimi bir sohbet gerçekleştirmeniz önemli. İş hayatında yeni fırsatlar kapınızı çalabilir. Şansın sizi bulduğu bu günlerde karşınıza çıkan tekliflere dikkat etmelisiniz. Arkadaşlarınızla vakit geçirmek ruh halinizi iyileştirecek ve sizi pozitif bir enerjiyle dolduracaktır. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Zihin ve beden sağlığınızı korumak için dinlenmeniz önemli ta. Bugün boğa burçları için oldukça hareketli bir gün olabilir. Yıldızların konumu, sosyal çevrenizle iletişim kurmanızı ve yeni bağlantılar kurmanızı teşvik ediyor. Gerek iş hayatında gerekse kişisel ilişkilerde samimi ve açık bir iletişim kurmak, istediğiniz sonuçları almanızı sağlayabilir. Maddi konulara dair bazı fırsatlar kapınızı çalabilir. Yeni yatırımlar veya tasarruf planları için düşünmeye başlayabilirsiniz. Ancak aceleci olmamakta fayda var. Detayları dikkatlice değerlendirin. Duygusal açıdan sevdiğiniz kişilerle vakit geçirmek size enerji katacak bir küçük sürprizler yaparak ilişkinizi renklendirmek isteyebilirsiniz. Kendinizi özel hissedeceğiniz anlarda sevdiklerinizle paylaşmak için fırsatlar yaratmalısınız. Günün sonunda kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Rahatlatıcı bir şeyler yapmak zihninizin dinginleşmesine yardımcı olacaktır. Bugün ikizler, sosyal ilişkilerinizde aktif bir gün geçireceksiniz. Arkadaşlarınızla bir araya gelmek veya yeni insanlarla tanışmak için harika bir fırsat var. Eğlenceli sohbetler ve keyifli anlar sizi bekliyor. Sosyal ortamlarda kendinizi rahat ifade edebilir ve düşüncelerinizi aktarma şansı bulabilirsiniz. Ancak duygusal konularda biraz daha dikkatli olmanızda fayda vardır. İletişimde yanlış anlamalar yaşanabilir. Duygularınızı açıkça ifade etmekten çekinmeyin. Ayrıca aklınızdaki projeleri hayata geçirme konusunda ekstra motivasyon bulabilirsiniz Zora. Yaratıcılığınızı kullanmak için bugünü değerlendirin, ilham verici fikirler peşindesiniz. Akşam saatlerinde biraz yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Kendinize vakit ayırmak, zihinsel olarak yenilenmenize yardımcı olacaktır. Unutmayın, içsel dinginlik dış dünya ile dengeyi sağlamanıza yardımcı olur. Bugün yengeç burçları için duygusal derinliklere dalma zamanı. İçsel dünyanızda keşifler yapabilir, geçmişle yüzleşebilir ve duygusal bağlarınızı güçlendirebilirsiniz. Sevdiklerinizle geçireceğiniz zaman kalbinizi ısıtacak ve kendinizi daha güvende hissetmenizi sağlayacak bende.
İş hayatında ise yeni fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Suyun derinliklerinde saklı bir hazine bulmaktaymışsınız gibi hissedeceksiniz. Yaratıcılığınızı kullanarak projelerinizi bir adım öteye taşıyabilir ve takdir toplayabilirsiniz. Akşam saatlerinde kendinize ve sevdiklerinize vakit ayırmak için mükemmel bir zaman. Romantik bir akşam yemeği veya keyifli bir film gecesi ruh halinizi yükseltecek ve ilişkinizi güçlendirecektir. Kendinize karşı nazik olun, İçsel huzurunuzu bulmak için biraz zamana ihtiyacınız olabilir. Bugün Aslan burçları için enerjik bir gün. Yaratıcılığınızın zirveye çıktığını hissedeceksiniz. Sanatsal projelere yönelmek veya hobilerinize zaman ayırmak için harika bir fırsat. Sevdiklerinizle bir araya gelerek keyifli anlar paylaşabilir, ilişkilerinizi güçlendirebilirsiniz. İş hayatında ise kararlılığınız dikkat çekecek. Özgüveniniz sayesinde zorlu görevlerin üstesinden gelebilir, takım arkadaşlarınızın takdirini kazanabilirsiniz. Ancak aceleci davranmamaya özen gösterin, düşünmeden verilen kararlar istenmeyen sonuçlar doğurabilir. Sağlığınıza özen göstermeyi unutmayın. Enerjinizi artırmak için açık havada yürüyüş yapmayı ya da sporla ilgilenmeyi ihmal etmeyin. Zihinsel olarak da rahatlamak için meditasyon yapabilir, günlük hayatın stresinden uzaklaşabilirsiniz. Bugün kendinize olan inancınız ve kararlılığınız sizi başarıya taşıyacak. Bugün Başak Burcu'nun enerjisi oldukça yüksek bu. Detaylara olan dikkatiniz sayesinde iş yerinde dikkat çekici ilerlemeler kaydedebilirsiniz bugün. Belki de uzun zamandır üzerine düşündüğünüz projelerinizi hayata geçirme fırsatını bulacaksınız. Aşk hayatında ise kendinizi ifade etme biçiminizde daha açık ve samimi olmalısınız. Partnerinizle olan diyaloglarınızda hislerinizi paylaşmak ilişkinizi güçlendirecektir. Sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir gündesiniz artık. Dinlenmeye ve mental rahatlamaya zaman ayırmayı unutmayın. Bu sayede günün stresinden uzaklaşarak daha verimli olabilirsiniz bu. Genel olarak bugün karşınıza çıkacak fırsatları olumlu bir şekilde değerlendirmeye çalışın. Unutmayın, her detay büyük başarıların kapısını aralayabilir. Bugün terazi burçları için denge ve uyum arayışının ön planda olacağı bir gün. İlişkilerinizde iletişime hız vermek, duygularınızı açıkça ifade etmek size katkı sağlayacak. Sevdiğiniz kişilerle daha derin sohbetler yapma fırsatı bulabilirsiniz. Ancak kararlar alırken başkalarının düşüncelerini de göz önünde bulundurmayı ihmal etmeyin. Kendi isteklerinizi ve başkalarının ihtiyaçlarını dengelemeye çalışmak sizi daha huzurlu hissettirebilir. İş yerinde işbirliği gerektiren görevler üstlenmek, ekip çalışmasında başarılı olmanızı sağlayacak partner. Kendi tecrübelerinizi paylaşmak, başkalarına ilham verebilir. Akşam saatlerinde sosyal aktivitelere katılmak, ruh halinizi olumlu yönde etkileyecek.
Bugün akrep burçları için yoğun ve tutkulu bir gün olabilir. İçsel duygularınızın derinliklerine inmek isteyebilir ve bazı gizli kalmış sırları gün yüzüne çıkarabilirsiniz. Bu, hem kişisel hem de ilişkisel bağlamda size önemli açılımlar sağlayabilir. İletişim kurarken samimiyetinize dikkat etmelisiniz. Duygularınızı başkalarına aktarırken kırıcı olmaktan kaçının. Özellikle yakın ilişkilerinizde açık ve dürüst bir iletişim kurarak daha sağlam bağlar inşa edebilirsiniz. Ayrıca sezgilerinizin güçlü olduğu bir gündesiniz Zaya. İçsel sesinizi dinlemek doğru kararlar almanızı kolaylaştıracaktır. Kendinize olan güveninizi yeniden tazelemek için meditasyon veya doğada zaman geçirmek faydalı olabilir. Akşam saatlerinde bir arkadaşınızla yapacağınız derin muhabbet ruhunuza iyi gelebilir. Unutmayın, duygularınızı paylaşmak içsel huzurunuzu artıracaktır. Bugün, yay burçları için enerjik ve ilham verici bir gün. Seyahat etme isteğinizin arttığı, yeni yerler keşfetme arzusunun baskın olduğu bir dönemdesiniz. Bu, hem fiziksel hem de zihinsel bir yolculuk olabilir. Yapacağınız planların size yeni fırsatlar sunması muhtemel. Sosyal ilişkilerinizde dikkatli olmanız gerekebilir. Arkadaşlarınızla yapacağınız samimi sohbetlerde yanlış anlaşılmalar ortaya çıkabilir. Duygularınızı açıkça ifade etmekten çekinmeyin, iletişimi güçlü tutmak gelecekteki sorunları önleyebilir. İş hayatında işbirliği ve takım çalışmasına yönelik projeler ön plana çıkacak. Doğru. Fikirlerinizi paylaşarak takımdaki diğer bireylerle sinerji yaratmanız, yenilikçi çözümler bulmanıza yardımcı olabilir. Sağlığınıza da dikkat etmeniz gereken bir gün. Aktif kalmaya çalışın, spor yapmayı ihmal etmeyin. Doğada vakit geçirmek zihinsel sağlığınıza iyi gelecek ve enerjinizi yenileyecektir Nanda. Unutmayın, dengenizi korumak en önemli anahtar. Bugün oğlaklar için iş ve kariyer alanında önemli gelişmeler söz konusu olabilir. Planladığınız projelerde ilerlemeler kaydedebilir, ekip arkadaşlarınızla olan iletişiminizi güçlendirme fırsatları bulabilirsiniz. Özellikle sabah saatlerinde yaratıcı fikirlerinizle dikkat çekebilir ve başkalarının takdirini kazanabilirsiniz. Bu durum, sizi motive edecek ve hedeflerinize daha kararlı bir şekilde odaklanmanızı sağlayacaktır. Akşam saatlerinde ise kişisel ilişkilerinize yönelmek için kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Sevdiklerinizle olan bağlarınızı güçlendirmek, ruh halinizi olumlu yönde etkileyecektir. Bunun yanında küçük sürprizlerle gününüze neşe katabilirsiniz. Sevgili Kova, bugün sosyal çevrenle olan ilişkilerin ön planda olacak. Arkadaşlarına yapacağın sohbetler sana ilham verecek yeni fikirler doğuracak. Bana kendini ifade etme konusunda daha cesur olabilirsin. Özellikle yaratıcı projelerin için destek almayı düşünebilirsin. Öte yandan duygusal anlamda bazı belirsizlikler yaşayabilirsin. Sevdiklerinle açık iletişim kurmak, içindeki kararsızlıkları gidermene yardımcı olacaktır. Kalbindeki sesin doğru yolda ilerlediğini hissettiriyor. Akşam saatlerinde kendine zaman ayırmayı unutma.
Bir kitap okumak ya da sevdiğin bir aktiviteyle meşgul olmak zihnini dinlendirip yenileyebilir. Unutma, bazen en iyi fikirler yalnız kalındığında gelir. Balık burçları için bugün duygusal derinliklere inme ve sezgilerinizi dinleme fırsatı sunuyor. Dur. İçsel huzurunuzu sağlamak için meditatif aktiviteler ya da doğa yürüyüşleri yapmayı düşünebilirsiniz. Sizi rahatsız eden düşüncelerinizi geride bırakmak, yeni bir bakış açısı kazanmanıza yardımcı olabilir. İletişim konularında dikkatli olmanızda fayda vardı. Başkalarının duygularını anlaması kolay olsa da kendi sınırlarınıza saygı gösterilmesini isteyebilirsiniz. Eğer bir mesele hakkında net bir konuşma yaparsanız işlerin daha sorunsuz ilerlediğini göreceksiniz varlı. Aşk hayatınızda ise romantizm ve duygu dolu anlar sizi bekliyor. Sevgilinizle aranızdaki bağı güçlendirmek için keyifli aktiviteler planlayabilirsiniz. Bekar balıklar içinse ilginç insanlarla tanışma fırsatları doğabilir. Açık fikirli olmak yeni bağlantılar kurmanıza yardımcı olacaktır.